Beraber çalıştık, birlikte kazanacağız.
Hepinize YKS sınavında başarılar diliyorum.
Çok zorlu bir yılın sonunda inşallah gülerek gireceğiniz ve gülerek çıkabileceğiniz bir sınav olur. Sonsuz başarılar diliyorum.
Emeklerinin karşılığını alman dileklerimle. Bol şans, başarılar dilerim.
Gireceğiniz tyt ve AYT'de sizlere başarılar dilerim.
tyt ve AYT sınavına girecek bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Uzun, zorlu bir dönemin sonuna geldik. Size gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur.
Arkadaşlar, hepinize sınavda başarılar.
Adım adım ilerledin ve beklenen güne ulaştın. Şimdi hayallerin için savaşma zamanı. Başarılar.
İşaretlediğiniz her sorunun doğru olması dileklerimle size sonsuz başarılar diliyorum. Hoşçakalın.
Zor geçen bir yılın ardından tüm öğrencilerimize YKS'de başarılar diliyoruz.
Sınava girecek bütün öğrencilere canı gönülden başarılar diliyorum.
Sınavda başarılar arkadaşlar.
Arkadaşlar bol şanslar ve başarılar diliyorum.
Sevgili arkadaşlar, güzel bir gelecek için sıra sizde. Başarılar diliyorum.
Emeğinizin karşılığını tam olarak alacağınız güzel bir sınav geçirmenizi diliyorum. Başarılar.
Sadece sınav sürecini değil, sınav heyecanını da paylaşıyoruz. Başarılar dilerim.
Hayallerinizi hayatınızın her anında hissetmeniz dileğiyle.
Evet arkadaşlar, inşallah emeklerinizin karşılığını alacağınız bir sınav olur. Biz de Çap Yayınları olarak size sınavda başarılar diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın canlar.
Tüm öğrencilerimize başarılar dileriz.